Şimdi suyun suyun sıcakta genleştiğini gösterir. Burada ev yapımı basit bir termometre var. Termometre şimdi içinde renkli sıvı dolu. Belli olsun diye renkli koydum. Burada sıvı şimdi burada. Burada da kaynar suyumuz hazır. Şimdi burada olduğunu göstermek için şuraya bir çizik atıyoruz. Şimdi çiziğimizi attık. Ondan sonra bu kavanozu sıcak suyun içine koyuyoruz. Bunun sıcak suda genleştiğini göstereceğiz. Ben de şu. Evet, çok hızlı olmasa da yavaş yavaş genleşiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi çizginin üzerine çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi çizginin üzerine, buradaki çizginin üzerine çıktı. Sıcak su olduğu için genleştiğini gördük. Evet arkadaşlar, çizgi buradaydı ve su sıcaktan genleştiği için buraya kadar çıktı. Böylelikle suyun sıcak suda genleştiğini öğrenebildik. Kapat.